Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz Sertaç abinizle Yaparsın Sertaç abi serisine hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sizlerden istediğim, verdiğiniz görevlerden en çok like alan 3 tanesini yapacağım. Bir tane en çok like alan görevlerden bir tanesini yapamıyorum arkadaşlar. Çünkü arkadaşımız bize, bana yani 3 maçlık bir görev vermiş. Öyle bir şey yapamam, çok vakit alır. Video komple bir göreve gideceği için. Onun dışındaki en çok like alan 3 görevi yapacağım şimdi sizlerle beraber. Bu seride yine sizlere 25 TL'lik istediğiniz herhangi bir oyundan kod veriyorum arkadaşlar. Alabilmeniz için 3 tane şartım var. Birinci şartım kanala abone olup bildirimlerin tümünü açmak. Hemen aşağıdan halleden abi. İkinci şartım videoya like atmak. Sizlerden 1000 like bekliyorum bu videoya. Üçüncü şartım da aşağıda yorumlara en sevdiğiniz aksesuarın adını yazmak. Hadi bakalım bu üçlüyü halledin. Bu videonun kazananını haftaya pazartesi günü açıklıyorum. Bu videonun sonunda da geçen hafta pazartesi günkü çekilişin kazananını açıklayacağım. O yüzden bir yere ayrılmayın abi. Hadi gelin bakalım, en çok like alan görev maalesef Semih'in görevi. Şu Semih'in görevlerine lütfen like atmayın. Abi çok ağır görevler veriyor. Demiş ki yapamazsın Sertaç abi. Zaten yapamam. Sen öyle şeyler yazıyorsun ki nasıl yapayım ben bunu? En düşük kupalı karakterin ile tek hesaplaşma oynarken klavye kullanmadan ilk üçe gir. Oğlum nasıl klavye kullanmadan ilk üçe gireceğim ben? Başaramazsan Discord profil fotoğrafını bir hafta boyunca Rico fotoğrafı yap. Abi Semih'in lütfen görevlerine like atmayın. Sizden tek isteğim bu. En düşük kupalı karakterim Colonel Ruffs, 0 kupa. Şimdi hiç klavyeyi kullanmadan ilk üçe gireceğim. Tek hesaplaşmada. Ay pardon, tek hesaplaşma. Tek hesaplaşmada hiç klavye kullanmadan ilk üçe gireceğim. Girmem lazım abi. Discord'da, açıklamalarda Discord sunucumuz da var. Kardeşlik hareketimiz. Oraya da gelin de. Ya abi. Abi. Abi kaç. Bana vurma. Ha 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 ha. Oh be abi. Dur bak, bununla şu an tek elim. Mouse'un bu tarafıyla bunu kullanabiliyorum. Abi pusacağım ya. Ay dur. Hayır, şu taraf. Bari şuradan yük alayım biraz ya. Ay dur, yerim belli olmasın. Abi çok zor şu anda ya. Ekran BlueStacks'te ikiye kaç. Kaç kaç kaç. Oh kaçtım ya.
Abi 6 kişi kalmış artık, hadi ya. İlk 3'e girmem lazım. O Discord profil fotoğrafını Rico yapmayacağım. Evet son 5, 4. Hadi abi bir kişi daha be. Bir kişi daha git. Hadi bir kişi daha kesin. Hadi bir kişi daha. Ben zaten o oyunun başındaki yerden nasıl sağ çıktım bilmiyorum. Oynayan galiba hayatında ilk kez BS oynayan bir kardeşimizdi. Ondan dolayıdır herhalde. <gasps> 10 yüklü Nita geliyor. Vallahi kaç. Ultisi de var. Ayıyı saldı mı giderim ben. Gelme. Gelme. Hadi abi. Dal birine de dal. Abi Shelly var. Abi Shelly var. Gelme. Shelly. Shelly gel. Ha vur. Vur, indir birbirini. İndir oğlum. Hadi oğlum. Vur vur vur. Shelly vur, indirirsin onu. Vur. Çok güzel be. İlk üçteyim. İlk üçteyim be. Hatta hesaplaşmaya kalıyorum galiba. Yok, kalamıyorum. <laughs> Ya Semih, böyle olursun kardeş. Üçüncüyüm abi. İlk üçe girdim. Sıkıntı yok. Oh be. Abi benim Discord sunucumda 7000 kardeşim var. Yani ben orada bir hafta boyunca profil resmimi Rico yapamazdım ya. Yok yani, kusura bakmayın yani. Bu görevi yapardım, yaptım yani. Çok şükür. Elhamdülillah. Gelelim ikinci göreve kardeşler. Tuğra İleri kardeşimiz görev vermiş. Mr. P'nin ultisi ile iki kişi öldürmezsen kulübe El Primo'yu hiç sevmiyorum de. Of, Mr. P nerede? Burada. Mr. P'nin ultisiyle iki kişi öldürmezsen. O zaman bana hangi haritada ve modda oynayacağımı söylemediğin için savaş topu girerim. Aynen, savaş topunda Mr. P'nin ultisiyle bir şeyler iki kişiyi kesebilirim belki. Hadi girelim o zaman. Hangi modu söylemediği için istediğim modda oynayabilirim yani. İki kişi öldürmem gerekiyor Mr. P'nin ultisiyle. Hadi bakalım, tamam. Hızlı bir şekilde ulti doldurmam lazım bu arada. Hadi abi. Tamam, ultim var. Ultiyi attım. Ah be abi ya. Bu ultiyle de adam mı kesilir ya? Evet, son anda yırttım ve sıkıştım. Evet, öldüm arkadaşlar. Abi <laughs> 1500 vurdu. Ya Belle ya, çok iyi bir karakter ya. Güzel bir karakter. Abi daha hiç kilim yok. Kill toplamam gerekiyor ama nasıl? Aha ultim geldi. Aha hadi hadi Frank'i kes. Hadi. Ya kardeşim bu küçücük şey nasıl kill alsın? Küçücük bir kafa oyun. Nohut tanesi gibi ya. Nohut tanesiyle ben nasıl kill almamı bekliyorsunuz? Abi tek derdim ulti doldurmak.
Aha vuruyor. Fi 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 fi. Hadi be aha oğlum ya. Ya her bir yerde fifilerim var da kill alamıyoruz ya. Fi fi fi. Aa vur abi ya. Canı çok azdı be abi. Çok güzel uzaklaştırdın. Çok güzel uzaklaştırdın. Kafamı ulti yedim bu arada. Aha Belle geldi. İyi. Abi hiç killim yok. Çünkü o ultiyle ben kill alamam. Alamam ya. Nasıl alayım ben ya? O ulti alınır mı ya? Dur bakayım. Ya canını çok azaltmam lazım. Tamam mı? Bak canı azaldıktan sonra mesela bak şimdi bu şöyle atacağım. Ah be. Vur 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 vur. Vur abi. Ah be. Tamam base'imden bir kişi daha çıktı. Gel gel. Gel nohut kafa gel. Git bak şunu indir. Vur birisine. İndir artık. Ya abi. Nohutum var. Nohut. Puh senin nohut gibi kafana. Ne biçim ulti yapmışlar bu karaktere ya. Böyle ulti mi olur Allah aşkına ya. O ne biçim bir ulti ya. Ahan da. Vallahi maçı da alacağız ama görevi yapamayacağız ya. Ultiyi attım. Hadi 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 nohut. Nohut vur. Nohut. Nohut öbür adama vuracaktın ya. Frank'e vuracaksın oğlum. Neden gidip öbürüne vuruyorsun? Ya bari maçı vermeyeyim be. Tamam o gitti. Ulti doldurmam lazım. Ulti. Aha. Aha oğlum. Ben ki normal kestim. Neyse. Maçı aldık. Şimdi kulübe El Primo'yu hiç sevmiyorum yazacağım. Aa iyi hadi bakalım. Al şimdi. Kulüpte akşama kadar dalga geçecekler benimle ya. Sohbet. Kulüp. El Primo'yu hiç sevmiyorum. Al. Yazdım. Al. El Primo'yu hiç sevmiyorum. Akşama kadar dalga geçecekler şimdi ya. Of. Üçüncü görev gelsin. Evet. Üçüncü görevimiz Mehmet Fatih Aydın kardeşimiz demiş ki yapamazsın Sertaç abi. Bayılıyorsunuz zaten ya. Hiç yaparsın Sertaç abi demeyin. Hiç kolay görev vermeyin he mi? Abi El Ponçik ile tek hesaplaşmada ortada bekleyerek birinci ol. Olamazsan kulüpte bir kişiyi başkan yardımcısı yap. Ortada bekleyerek birinci ol. Ha bir dakika, birinci öl. Bir dakika, orada bir harf hatası yapmış. Birinci öl demiş. O zaman ben ortaya geçerim, beklerim. İlk ölen benim olmam lazım. Ponçiğimi alıyorum. Ortaya geçiyorum ve bekliyorum. Birinci öl. Ya birinci ol diyeceğine öl yazmış arkadaşımız. <laughs> Harf hatasından bak bu görevi yapabilirim şimdi. Ortaya geçip hemen ölmem lazım ama hemen hemen. Bak birbirinizi kesmeyin oğlum. İlk beni keseceksiniz. Koşuyorum şimdi ortaya. Ortaya kadar girdiğim anda yırtacağım. Dur. Dur şimdi gel. Gel beni kes. Ben abi neden onu gidip kesiyorsun senden iyi ya? Ortada bekliyorum sap gibi ya. Baksana. Birinci öyle olmadım ya. Of ya. Abi 9. sıradayım ya. Oradaki Nani'yi neden gidip kesiyorsun 2 dakikada ya? Bir de bunun kupası yüksek. 600 kupalı adamlarsınız. Birkaç bir şey yap be. Of ya. Bir kişiyi başkan yardımcısı yapacağım kulüpte. Allah bilir kulübe neler yapacak o. Kimi yapayım? Kerem, Tomar, Çaki Baba, Kodemik, Toz Koparan, Cellat Faruk. Oğlum tanımıyorum da ya. Tanımıyorum da. Bakayım kimler var? Yeymen, Ömer Musab. Ömer Musab'ı yapabilirim ha. Ömer Musab bir şey yapmaz. Kimi yapayım? Emir Hate You, Turan, İlayda, Elektro Başkan Yardımcısıymış zaten. O zaman Ömer Musab'ı yapıyorum ya. Profile git. Terfi ettir. Tekrar Ömer Musab'a git. Terfi ettir. Al. Ömer Musab başkan yardımcısı oldu. Aferin. Verdiğiniz göreve bak ya. Ortaya geçeceğim. Bir de birinci öl yanlış yazmış ha. Bir de birinci ol yazacakmış. Ortaya geçeceğim, hiçbir şey yapmayacağım ve birinci olacağım ha. Vay arkadaş ya, ne biçim görevler veriyorsunuz arkadaş, anlamıyorum. Neyse 3 şartımı hatırlatıyorum. Kanala abone olup bildirimlerin tümünü açıyorsunuz. Bir 25 TL istediğiniz herhangi bir oyundan kod için. 1000 like veriyorsunuz. Like atıyorsunuz abi. Üçüncü olarak da en sevdiğiniz aksesuarın adını yorumlara yazıyorsunuz. Hadi gelin geçen haftaki çekilişi kim kazanmış görelim. Evet, açtım. Şimdi çekilişteyiz abi. 5 Temmuz çekilişi bu. Yorumları getir diyorum bakalım. Bu arada arkadaşlar aşağıya yaparsın Sertaç abi veya yapamazsın Sertaç abi olarak aşağıya görev veriyorsunuz bana ve görevlerde en çok like alan görevi yapıyorum. Bilginiz olsun. En çok like alan görevleri yapıyorum. 164 like 164 yorum gelmiş, 2400 like gelmiş. Tamam. Çekilişi başlat dedik. Başlasın bakalım. Son 5, 4, 3, 2, 1 ve kazanan Merve Tanta. Yaparsın Sertaç abi, tek hesaplaşma demiş. 6 adam öldür öldüremezsen diye. Tamam, geçerli. Merve Tanta kardeşim tebrik ediyorum. Bir gün süren var. Discord'da açıklamamda linkim var. Discord'a geliyorsun, bana özelden YouTube hesabının ekran görüntüsünü yolluyorsun ve istediğin hangi kodu istiyorsan bana yazıyorsun. Arkadaşlar bu haftaki videolarımın hepsinde çekilişler devam ediyor. Lütfen gidip diğer çekilişlere de katılıp 25'er TL kodlarınızı kapmayı unutmayın. Cümleten Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.